İşte o pozlar böyle veriliyor arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun yeni yine yeniden. Reis. Bir gün biri deseydi Ünal abinin yaptığı Chrysler'dan bir tane sürmek nasip olacak sana hem de Antalya'da. Ünal abi de öndeki arabadan gidecek, asla inanmazdım. Gemi misin be? Hain insanlar, nazar ettiniz. <laughs> Ya kötü oldu ya.
Üzüldük.
Ve süzüldük.
750 TL. 750 çıkması.
750 TL ve bir de benim sabahtan bir radar cezam vardı. İkisini üst üste koyup 1,5.
1,5. Benim yabancı değil benim. Benim yabancı değil.
Ya Ünal abi ne yapıyorsun sabah sabah ya?
Bak şimdi. Düşün, ışıklardan kaldırıyorum arabayı.
Tamam. Full kesici.
2'ye 2 3 Vites takılı kaldı. Alacağım.
Tamam işte uçaktan inerken dedin ya burayı sana alayım mı diye.
Şu
Bana.
şuna geçen arkadaşlarla dalış yaptığımız yer artık.
Evet.
Ben buradan gelin. Ben buradan aşağı ananı. Çok yüksekmiş. Hayatta sıkamam. Bu sıkmanın da bir adabı var. Buradan bir iki defa aşağı atlamışlığım var.
Evet.
O sinir anıyla ama abi.
Yani abi çok ürkütücü değil mi ya?
Balıklama mı çeviremem mi?
Ünal abi sen de bu kahveyi bu manzaraya karşı içiyorsun ha.
Ya manzara güzel de biraz yüksek.
Aynen, sende de biraz yükseklik korkusu var.
Ben de o yüzden basık arabalara biniyorum canım.
Kral.
Kimin ısmarladığı önemli şimdi.
Şimdi kardeşim benim malımı yiyin, için. İçin, ben buraya yedirip içirmeye geldim.
Abi bana iki bardak yapar mısın?
O zaman ben bir tane daha içeceğim.
Abi iki bardak yapar mısın? Bak ne olsun abi.
Ya.
Okan. Okan.
Senin ense köküne iki tane yumruk vuracağım.
Ya!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu çayı bir alayım. Bir dakika, tamam.
Hangi çayı?
Bir dakika ama eşit değiliz. Niye eşit başlamıyoruz güzel kardeşim? Biraz önceki gibi niye eşit başlamıyoruz?
Sen benden daha güçlüsün.
<laughs>
Boks, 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 boks.
28 yaşına girdi bugün.
Sorun cevap. <laughs>
Dur be, elimi bıraksana bir.
Ama birader.
Niye bunu yapıyorsunuz?
Ya abi.
Ya kalkarsın bugün. Kardeşim benim ya.
Hocam bir kakarsam işte. O zaman işin rengi var, çok değişik.
Boks. Boks. Boks.
Allah Allah. Allah şaka. Bunu sıkma işte o zaman. O zaman kaçar. O zaman deli gözüm ortaya çıkar.
Bütün skill'ler açıldı şu an.
O zaman deli gözüm ortaya çıkar.
Ay! Yavaş.
Anladın mı?
Ah.
Erman deviririm bak üstüne.
Çok para.
Altınlarla beraber mi?
Evet.
50.
Kuzen 52, 53, 54 benden çıktı.
Ama 2 sene önce.
Ne diyorsun lan dayı?
Vallahi benden çıktı. Yaklaşık Mugo'dan da 35-40 arasında Mugo.
35 bin falan işte. Bilmiyorum. Çeyizleri ben 7-8 bin liraya buldu benim.
Şaşırma ya Müge ya, Allah aşkına ya.
4000 liraya.
Nasıl bulmadı ya?
Nasıl şaşırmayayım? 4000 liraya sadece tencere takımıyla porselen takıma verdim.
Gerçi nevresi mevresini de getirdin değil mi?
He.
Hiç neyle örtülüyor?
Yorgan.
Getirdim. O pamuklu yorganla getirdim.
Taktım bu el yaplı şey beni terletiyor. Yok.
Ya nereye terletiyor?
Ben pamuklu yorganımı istiyorum arkadaş.
Kuş gibi yorgan.
Eve gidince anam gidin oraya, ben oradan alıp geleceğim.
Ne kullanıyor?
Ana şey.
Silikon ya.
Normal şey bambu yorgan
Geçen
Oğlum ya
kullanmıyorum.
gün dedik elyafı çıkarıyordu.
şaşırma ya.
Aldım yün yorganı.
Evlat mı ya?
100 bin.
Şu an 100-150 lira kanka.
Oğlum diyorum ya. 52-53 bizden çıktı. 35 ile 40 arasında Mugo'dan çıktı.
150 150. Taypar parası.
İşte sen hesapla kuzen, her şey dahil. Bu hesap.
Üstü.
Ya tabii canım ya, orası daha güzel.
Düğün salonu ne kadar?
5,5'tu benim zamanımda. Şu an minimum 7, 7,5, 8 arası.
Lan sokakta düğün
8 olursa ne olur?
8'e bulursa kuzen sokakta olursa efsane olur.
neyimize yetmiyor lan? Zaten öyle olması lazım kardeşim, biz hayatımızda ne zaman harcadık o parayı tek seferde de düğüne verelim?
Şerefsizin var ya sabaha kadar tüfek sıkarız. Ta ta. Tabanca da gerek yok.
Şu nişan konsepti yapıyorlar ya, hazır konsept.
Hı.
Alıyor, kiralıyor, veriyor 1000 lira günlüğü. Hiçbir şey yapmıyor. Kiralayıp götürüyorsun.
Bize ters böyle şeyler ya. Ben
Niye tam sizlik?
yok yok. Şimdi erkeğe ne takılıyor? Erkeğe takılan bir sistem var mı bir şey?
Altın takılıyordu.
Hiçbir bok yok.
Erkeğe takılıyor.
Hiçbir bok yok.
Hayır, takılıyor.
Ne?
Vallahi.
Takılardan sonra sana ya saat takıyorlar, ya
Dedem bu dedem.
Ha, saat.
kolye ya da senin istediğine göre bileklik.
Üzer bu beni.
Bak şimdi. Bak.
Bu mehir ne oluyor?
Aldatmadıysa kadın öyle veriyor.
Kankim şimdi Mugo 200 gram altın istiyor benden. Ayrılma bedeli olarak. İleride ayrılırsa Allah göstermesin. 200 gram bir altın ödemek zorundasın. Garı, özür dilerim. Erkek karıdan ayrılırsa 200 gram altın vermek zorundasın. Ama garı erkekten ayrılırsa meh deden. Meh. Anlatabiliyor muyum? Meh. Her şey kadınlardan yana.
Bakayım ne oldu?
İsmet'in o. Aa, yok Erman'ın değil mi bu?
Bak ayağım kayıyor. Bak Erman düşersen pis olur ha.
Abi. Abi.
He.
Çek çek buradaydı, nereye gitti?
Abi abim.
Çek çek nereye gitti?
Benim Dönsene İsmet, nargile dönsene, dönsene.
Vallahi ben döveceğim. İsmet benim evde.
Onları sen mi giyiyorsun evde?
Sen niye LS'yi 2010 olsun?
Amerika'da ucuz mudur derken dörtte biri kadar falan.
2010 olsun, M Sport olsun.
Ya Özlem, bunların ne derdi var bu BMW'cilerin ya? Yok davul direksiyon ama rekora var ama NBT yok.
OBC.
Vites nasıl?
Vites böyle değil.
Kardeşim AP1 mi AP2 mi?
Yok. 3.30 jantlı mı? 5.30 böbrek.
S mi LS mi? Bak bu kadar basit.
Böbrekli mi? 6.30 şey mi? Göğüslü mü?
Ben hiç alakalı olmadığı nasıl belli ama?
Göğsü köşelerini.
Ne gülüyorsun oğlum? Kardeşim.
Honda'da nasıl kardeşim bu sistem?
AP1 mi AP2 mi? Hava yastığı var mı yok mu?
Bu kadar.
Bu kadar basit.
Makyajda makyaj.
Cam sis var mı yok mu? Vitek 2'de.
Aynen öyle.
S mi LS mi? Bu yani.
Aynen öyle. Bitti.
AP1 mi AP2 mi?
Hava yastığı var mı yok mu? Başka bir şey yok.
Kadran böyle benzin yatay mı böyle şey mi? Dikey mi? Başka bir şey var mı Buran?
Yok abi.
NBT double direksiyon.
Yok, hiç işimiz olmaz.
Vazgeçtin mi?
Yok, ben doğuştan Honda'cıyım.
Tövbe ettin.
Adaptif yol tutuş sistemi.
Bir de bir şey var. Alçak torpda, yüksek torpda. Başka şeyimiz yok.
Ha, başka da bir ayrımınız yok.
Yok, başka bir ayrımımız yok.
Özden'de de turbo mu tüplü mü, benzinli mi, atmosferik mi?
Vites topuzu şey mi? Ne, joystick mi? Yoksa normal mi?
Yoksa
Bu önemli. LC mi yoksa davul direksiyon mu? Ekranlı olandan mı yoksa ekransız mı?
Merhaba arkadaşlar, Okan Çekiç YouTube kanalına hoş geldiniz.
kameram bunlarda kaldıydı.
Okan Çekiç yok ama burada.
Kim var?
Erman var ve Oğuzhan var. Oğuzhan var.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün aracımızı kaplıyoruz.
<laughs> Ya bırak hemen video çekme peşinde. Evet, aracımız.
Peugeot.
Teşekkür ederim.
Nasıl kırdık bizi? Bunun açısı ne acaba?
Biti nasıl?
Ne kadar gösteriyor bize? Geniş mi? Açı geniş mi? İyi, biz böyle çıkıyoruz değil mi ikimiz?
Biti nasıl kırdığını anlat şimdi, itiraf et.
Kızlar gelecek orada. Nasıl çıktı?
İtiraf et.
Pistin arka yolda nasıl kaldı ama.
Garajın tam karşısında. Erman kuzenimin bu otoparkta böyle bir arabası oldu.
Öyle mi? Oğlum niye milleti rahatsız ediyorsun sen? Ha? Niye milleti rahatsız edeyim? Amaçsızlıklar. Dün gece bir rüya gördüm. Özden'in Mirafori harbiden. Burada da video için gelmişim. YouTube'a yeni başlamışım.
Aptal adam, ben dedim ara diye.
Bak kavga ediyorlar.
Ne oldu, bekledim bir 10 dakika.
Niye bekliyoruz kardeşim? Geleceğimiz belli.
Bekleyeceksin kardeşim.
Beklemeyiz biz. Sinir. Neyle gideceğiz? Dubleyle mi gideceğiz? Bak.
Saatlerce bekletiyor, sesimiz çıkmıyor.
Sorma, bizi de bekletti. Kahpe. Aa.
Allah Allah.
Sinir.
Oo, ekranı ki. Benim hayırlı olsun ekranı. Vay yavrum.
Bak.
Siktir git lan aşağı. Çek gel lan.
Bak bundan sonra konuşmadılar uzun süre.
Nere lan? Bin lan. Bin amına koyayım ya.
Küstürdün kardeşimi.
Hayır bineceksin. Hayır. Bin lan şuraya. Lan yürü. <laughs> Çek gel lan.
Hatırlıyoruz mu lan bugünü Erman Özden?
Kızdırdın beni. Yusuf Yürekli kardeşimi. Dur ben öperim şimdi.
Bak yürüyoruz. Oğuzhanlı Geceler bölümüne hoş geldiniz.
Merhaba meşhur K Corsa.
Çıktı mı araba?
Çıktı, çıkardık sonunda. Ağır bedel ödedik.
Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Bir yeşil yanınca bir şey oldu biz o zaman.
Şov.
Tamam. Olmuş kanka. Bence olmuş bak.
Oldu kanka, bak ceza gelirse seni bulurum, gözünü sevdiğim.
Ben bir 14 ay kaldıramam.
Ceza meza. Ceza meza yok.
Yok.
Ceza yok. No ceza.
Burası trafik kapalı alan.
Tabii tabii, sanayi sanayi.
Sanayi içindeyiz.
Sanayi sanayi.
Lütfen.
O zaman buraları da bir neşelendir. Go go! <laughs> Durabileceğiz mi? Sağa döneceğiz de. Tamam.
Buralar. Buralar neşelenmesin mi?
Tabii buraların zaten hakkı.
Buram mutsuz mu kalsın?
Buradan hakkı. Aa 5008.
2 3.
Duracağız mı?
Duracağız. Duman niye çıkıyor içeride?
Hep duruyorsun ya, beni çok mutlu ediyorsun.
Duman niye çıkıyor?
Saldın mı?
Ya kusura bakma sözüm, yayında mıydık? Şimdi kanal açmış, destek olmayayım mı?
Bak Twitch'e bilgi bölümüne gir. Bilgi bak şurada.
Bak onu bile bilmiyorum.
Bak. Burada mesela aşağı in. Aşağı bak Bynogame.
Akbank hesabı mı çıkıyor?
Buna buradan tıkla, buradan yapıyorsun işte. Ama Binogame'e de üye olman gerekiyor herhalde. Bak. Oğuzhan, Oğuzhan, Oğuzhan.
Kanka ben Instagram'ı daha yeni çözmüşüm. Twitch'i ben çözemedim.
Oğuzhan'a Twitch'ten bana takip etme isteği yollaması için ders veriyorum şu an.
Kanka ben buradan bağış yapmak istiyorum.
Bağış Binogame'den.
Ben bağış istiyorum.
Eve hoş bulduk kardeşim.
Hoş geldin Oğuzhan.
Eve gidecektim. Bir saat geç oldu. Dedim ki iki tane yalan dinleyelim. Oğuzhan kardeşim iki kuble yalan atsın bize dedim. Geldim.
Atacak mısın?
Hakkımı doldurdum bugün.
Bugün yalan hakkını bende doldurdu. 800 beygir diyor arabaya.
Kardeşin için iki tane de atmaz mısın yani? İki tane be.
Atayım tamam.
Hadi at.
Hadi atacağım. Araba 850 beygir.
Şovunu yap.
Ama bir bin. Bir bin.
Al al. Hangisi?
Corsa.
Corsa 850 beygir.
Müthiş yapsana be.
<laughs>
Arkadaşlar Trinity de aramıza hoş geldi.
Ghost Rider.
Ghost Rider mı Trinity mi?
Ghost Rider Trinity.
Karışık.
<laughs>
Selex alev alıyor kardeşimin maşallah.
Ghost
Oğuzhan'cım tek eksiğim mouse ya. Bir hayırlı olsun hediyesi almaz mısın?
Platon 6.99 177 indirim var bir de, yoksa 12 lira.
Güzel mi peki? Bunu kullandın mı daha önce?
Oyuncu mouse'u sadece ya. Kablolu bir de. Taktığı zaman kaybolmuyor bir yerde. Aynı yerde. Nereye koyduysan orada.
Hasta işi ya. Evet, 01'den çıkmış bulunmaktayız. Nasıldı film sizce?
Baskına gidiyoruz hadi. Evet, hemen.
Roleplay değil oğlum bu, sakin ol Burak. <laughs> Sence nasıldı Burhan?
Silahları çıkarın hemen.
Hiç 01 ile alakası olmayan bir insan için.
Abi çok iyiydi, şimdi gasp yapmaya gidiyorum şimdi.
Kas mı yapacağım?
Şu köşede dur. Şu köşede gasp yapacağım.
Oğlum 100 sarıyı geri ver, bunu veririm.
Şu maviyi ver, maviyi. Tam maviyi istiyorum bak.
Onu ver. Onu ver o zaman. Ya.
Tamam.
Aynı anda.
Ha, tamam aynen.
Vallahi ver.
Kanka vaktin var değil mi 2 saat daha? Tamam.
Nasıl 10 lira? 150 lira daha var orada.
O borç borç.
Next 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 enter yap.
Oğlum 20 yırtıldı. Lan 20. Ha gitti tamam.
Yapıştırırız ki.
Tamam Oğuzhan abi sana parayı verdi abi.
Tamam ver, sen oradan çek hepsini.
Tamam ben buradan çekeceğim.
Hayır ben vermeyecektim ki 30.
Hepsini sonuçta hepsini çekiyor mu? Çekiyor kardeşim.
Şu kasadan bir 30 versene bana.
Yani sonuçta hepsini çekiyor mu?
Kasadan veremem, ben buradan
Çekiyor.
Ama buradan 130 çek.
çekiyorum.
Ben şuradan çekeyim abi şöyle.
İyi gene sen de bize. Şu an hepsi gitti. 30'un hepsi gitti.
Hesap ne kadardı ki bu kadar savaştık kanka? 90. Oo, yüklüymüş lan.
Yani 50 lira aldık.
Yüklüymüş hesap.
Kârdayım. Gene ben fazla vermiş oldum ama olsun.
Öyle düşünme.
Şimdi tatlıyı bak, bak ne tatlılar yiyorum, iyi seyredin.
Aynen öyle yeme.
Söküp baktıysan olmaz.
Bak ilk defa söküyor.
Aynen, söküp bakmadı.
Bak ilk defa söküyor.
Talip diyor ki stop orijinal değil. İddiaya girildi.
Ora bak soluk duruyor, bura açık duruyor.
Girildi yemek. Yemek.
Bence değişmiş bu stop.
Tamam. Bak iddiaya girdik. Yan sanayisi yemek benden. Bakmadım oğlum, yapmadım.
Bakmadı vallahi, sökmedi.
Daha yeni geldi ya.
Aynen.
O kadar. Sök abi. Asıl oğlum. Zaten kırık. Sök. Evet söküyoruz. Evet. Bak bak. Şurada ne yazıyor amcam, bak bakalım.
Evet orijinal.
Neymiş?
Tamam yemek ısmarlıyoruz yani iddiaya göre.
Ne oldu? Ne oldu?
Abi sen bu işi yap burada ya.
Tek miydi abi?
Sen burada bu işi yap.
Tek.
Ya bu fabrika bunu takmış oğlum.
Tek.
Bu adam değiştirmedi bunu.
Abim tek tek.
Ya işte denedik şansımızı.
Ne diyor?
Hayır niye atıyorsun yani?
Ne diyor? Zaten sökerken ne diyor? Tek. Talip, direkt kebaptan yemekleri söyle.
Niye böyle bir iddiaya girersin ki Talip?
Ben ona söyleyeceğim tek ya. Hepimiz değil. Bir tek sana.
Aa, olmaz.
Bak ne dedi?
Tamam tamam, tek sen abi, tek sen.
Yemek benden.
Tamam.
Kıvırttırmanın daniskası bu.
Sök abi. Sök.
Çıkar bakayım Talip.
Söküp baktım daha önce.
Sök abi bak.
Bizi sabah sabah nasıl bir tarikata soktun Oğuzhan ya. Memnun musun?
Efendim?
Memnun musun?
Oo, çok güzel oldu.
Tamam. Peki, teşekkür ederim. Bahşiş var mı?
Var.
Tamam.
Adam.
Oğuzhan hadi kurulaması ellerinden öper artık.
Nerede aldınız?
Bagajda. YouTube. YouTube hoş geldin. Bir imza cız. Kanka power. Şimdi siz böyle kuruluyorsunuz ya.
Evet.
Millet demez mi arabasını kurutuyor, arkadaşlarını yıkatıyor falan.
Desinler kardeşim, bu da bizim arabamız.
Ha? Kardeşim hatırlıyor musun? 2 sene önce falan bir fuara gidecektik. Ben ağır grip dedim, fuara gelmeyeceğim, arabayı yıkayacağım.
Evet. Ben yıkadım.
Evet. Bu da 2 mi oldu? Yok.
2 de olur, 3 de olur, 4 de olur. Ben de yemek ısmarladım.
30. Anladım. Ama sen bu yemek işinin hakkını veriyorsun.
Ya biliyorum kardeşim, varken yiyeceksin.
Aynen.
Anlatabildim mi? Sen ben yok bizim durumumuzda.
Aynen. Tamam kardeşim. Bir şey sorabilir miyim? Bu bütün plakalar GB. Bunların anlamı ne?
Senin yüzünden. Senin yüzündenmiş.
Anlamı ne?
Senin yüzünden sen açıkla. Biz niye açıklıyoruz?
Tamam. Erman Usta hayırlı olsun Erman Usta. Bu eskibinden anlıyorsun Erman Usta.
Bu da üzülsünüz ya.
Sök! Sök panel manel motor ne varsa sök hadi hepsini. Ataşla. Cüneyt abi aramıza hoş geldi. Cüneyt abi.
Ben yalanla geldim.
Milo nerede? Dünyanın en sevimli köpeği, en harika, en uslu,
Aynen.
Ya onu ben görmedim
en akıllı.
<laughs> Ama o çok seviyor seni.
onu.
Cüneyt abi, arabanın ufak bir leke var gibi.
Ufak ufak ya yıkayacağım şimdi, geldim petrole de.
Tamam, tamam abi.
Taşı. Taşı. Arabanın önüne koyun benim. Benim arabanın önüne koyun, yemek yiyeceğim, acıktım. Taşı. Taşı.
Odun topla.
Taşı. Taşı. Piknik modelimiz. Değişik bir modifiye kültürüne sahibiz, otomobil kültürüne. Her telden var.
Delalım mı dede?
Oturun, fotoğraf çekeceğim, oturun. Gelin. Gelin bir poz verin. Hadi Erman hadi. Sensiz olmaz. Grubun fenomen eksiğini tamamla gel. Hadi bir poz verin. Poz verin.
Poz poz.
Öndekiler şöyle biraz geriye doğru açılsın, arkadakiler görürsün. Hazır mı?
Can kardeşim.
Sabahları soğuk soğuk gel.
Ha.
Çalışmıyor. Rolantisi biraz yukarı almak lazım.
Kettle'la sıcak su.
Murat abi aramıza teşrif etti. Hoş geldin Murat abi. Yarışalım mı? Abi plaka 58 sıkıntı olur. Murat abi şımarttın bizi bak ama. Sen invale hizmetimiz var, gel. Sen var ya delikanlılığın kitabını yazmış bir adamsın. Sen adamsın. Al hadi. Al. Abi debriyaja bas, sağ sol yap. Debriyaja bas abi, debriyaja bas. Abi genişten al, bas çek. Dar al çek bırak abi. Abi bir şey yap artık ya. Var modifiye. Modifiye verelim. Var modifiye. Var modifiye. Var modifiye. Yeni sanayi yolcusu kalmasın. Yeni sanayi ver iki. Offroad musun peki? Peki offroad musun aniden gelen? Dayı bizi sıkıntıya sokacak bu gidişle. Ya Cüneyt abi ne yapıyorsun abi ya? Abi ne yapıyorsun ya?
Murat'a bak Murat'a.
Canınızın bir değeri yok mu abi sizin ya?
Ya şunlara bakar mısın bacanağım ya?
Niye korkuyorsun?
Oğlum burnum ameliyatlı bak. Bir salak hareket yaparsın. Hayır.
Bana ne?
Oğlum yenisi yerine daha gür çıkar lan, ne olacak? Doğal her zaman iyidir.
Kaskolu valla. Oğlum burnum kaskolu. 30 milyar. Valla vurun 30 milyar hocam.
Vur lan hadi. Yumruk vur. Ben seni sevmiyorum.
Evet, yumruğu yedi. Bir tane yumruğu yedi. Vallahi iyi vurdu İsmet. Yumruğu yedi. Ben böyle vurmadım yıllarca ya.
Ne iş yapıyorsun? Antalya'ya gelmişsin.
Oo.
Burnunu çarpacak şimdi.
Oğlum yalnız ben bugün akşama kadar yattım. Enerjim tavan. Sen yol geldin.
Oğlum ben kasap adamım. Sabahtan akşama kadar et yiyorum lan.